İspençhane'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bizim buralarda havalar soğudu. O yüzden sizler için farklı bir video çekmek istedik. Bundan önce e, bir bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii içinizden gelirse videomuzu beğenip aynı zamanda görüşlerinizi de yorumlarsanız çok memnun oluruz. Şimdi burada havalar soğuduğu için hayvanlarımıza probiyotikli, vitaminli yemler vereceğiz. Bakalım kış yemlerini vermeye başlayacağız şimdi. Hayvanlarımızın tepkisi nasıl olacak? Şimdi gurk tavuğumuza ve beş tane yavrusu var. Onlara yem vereceğiz. Bakalım nasıl tepki gösterecekler. Evet arkadaşlar, şimdi yemimizi dökmeye başlayacağım. <laughs> Hepsi hazır kıta bekliyor zaten. Gelin bakalım. Yere dökelim. Bu bir ispenç arkadaşlar. Kışa falan aldırış etmeden <laughs> guruk olmuştu. Altına sekiz tane de yumurta attık. beş tane civciv çıktı sağ salim. Aşağı yukarı bir aylık falan oldular. Evet arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz nasıl yediklerini. <laughs> Çok renkli değiller mi? Tam bir bıdıklar. Yeseniz oğlum lan. Tamam, dokunmadım. Kızmayalım lütfen. YouTube'da yeni olduğumuz için arkadaşlar <laughs> çok kaliteli videolar çekemiyoruz. Kusura bakmayın. Ama desteklerin sayesinde daha iyilerini yapacağız. Tavuklarımızı görüyorsunuz zaten. Kızım. <laughs> Tabii kameraya alışkın değiller arkadaşlar. <laughs> Daha yeni yeni video çekmeye başladık. Tedirgin hepsi. Kızım gel. Gel kızım. Gel. Kamera görünce beni bile tınlamadılar arkadaşlar ya. Öyle olsun bakalım. Al.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup beğenirseniz memnun oluruz tabi. Video içeriğini beğendiğinizde. Ayrıca arkadaşlar, e, görüşlerinizi yorumlarsanız çok memnun oluruz. Nasıl videolar çekebiliriz? Nasıl daha iyi videolar çekebiliriz? Hangi içerikleri istiyorsanız onlarla ilgili videolar çekerseniz çok memnun oluruz. E bugünlük de bu kadar olsun. Kısa videolar çekelim. İlerleyen dönemlerde uzun bütün kümeslerimizi çektiğimiz yumurta toplama videolarını da çekeriz zaten sizler için. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ha.